Merhabalar, Stoneshard'ın dördüncü bölümüyle birlikteyiz. Üstümüzü minik bir boşalttık, karavanımızdaki envanteri kullandık ve Osbrook'a doğru yola çıkıyoruz. Şimdi dediğim gibi Osbrook'un etrafındaki görevler daha tam olarak bitmedi. Pardon, yenilenmedi. Ve e, Osbrook etrafında yapabileceğimiz en güzel şey aslında bir araştırma yapmak, etrafı gezmek ve gezme experience'ını, tecrübesini almak. Bu yüzden de yapmamız gereken ilk şey tabii ki Brian Oldskirt'e gelip yaşlı Old Toad'u bulmak. Sen nereye bırakmamı istersin diyor. Old Toad bu arada haritada sizi her yere bırakmıyor. Sadece çeşitli kalabileceğiniz noktalara bırakıyor. Ee, açıkçası şöyle bir şey de yapabiliriz. Saniyeliğine load game deyip geri dön ama üstünde grain yok. O yüzden yapamayız. Old Toad'dan çeşitli eşyalar da alabiliyorsunuz bu arada. Mesela şu sekiz yüz altın olsa da ee, alabileceğimiz güzel mantle'dan bir tanesi Light Chest Piece. Yani bizimkinden daha iyi olduğu kesin bir gerçek. Her ne olursa olsun ama paramızı bu tarz şeylere şimdilik harcamıyoruz ve beni Ah, tamam, pardon. Manshire'e götürür müsün dedik. The Coachman won't drop you off this location diyor. Aa, pekala kendisi bilir. Osbrook'a doğru yola çıkalım. Şimdi Osbrook etrafında atladığım bir görev var. Ee, kendim nasıl bunu atladım emin değilim. Çok da dikkat ederim aslında erken seviyelerde level almaya. Shed Key'i herhalde almamışım diye hatırlıyorum. Her ne olursa olsun ama e, gene de bir sabah yapalım önce. Neler satıyorsun diye soralım. dört günü bozuluyor, dört günü bozuluyor, bir günü bozuluyor. Şimdi açlığımız ne durumda? Çok da aç değiliz açıkçası. Sabah saat altıya kadar uyuduk. Üstümüzdeki Osbrook Bread Bowl Stew daha bozulmadı. Herkes işinin başına doğru gitti herhalde. Aynen öyle. Hmm, herhangi bir kontrat yokmuş. Pekala, o zaman keşfe çıkalım.
Evet, e, artık yeni güncellemeyle birlikte etrafta dolanırken bu tarz yuvalar bulabiliyorsunuz. Ve bu yuvaların içinde yabani yumurta çıkıyor. Tabii ki ben e, bunu kullanmayacağım için kere fırlatıyorum. Aslında üstümü yedi gün boyunca tutup e, şey yapmayı deneyebilirdim. Daha sonrasında karavana döndüğümde omlet yapmayı deneyebilirdim. Fakat uğraşmak istemedim. E, bir yandan da videoyu başlatmamın sebebi bir tane point of interest noktasına doğru yaklaşıyor olmamız. E, kendi kafamda planladığım şey şu. İlk başta şu tarafı şöyle bir arc çizerek e, tamamlamak, bakmak istiyorum. Ardından şuradaki Lone Farmstead'e gideceğim. Sonra haritanın bu tarafını e, bakıp belki dağın arkasından, belki de dağın yukarısından emin olmamak kaydıyla bu tarafları e, bir keşfedeceğim. Teşekkür ederim. Videoyu durdurmak zorunda kalmadım sizin sayenizde. <laughs> Adam bir gelemedik yanımıza. Şimdi savaşsın. Şunu yiyelim. Aç aç dolaşmayalım etrafta. Burada bir soru işareti var. Bakalım neymiş. Bu tünellere arkadaşlar giremiyoruz şimdilik. Ama e, şöyle bahsetmem gerekirse bu tünelleri oyuna ekleyecekler diye gördüm. Büyük ihtimalle bundan sonraki güncelleme bununla alakalı olacak. E, aynı şekilde ben şey güncellemesinin de e, ismi neydi? Alchemy güncellemesinin de şeyle geleceğini düşünüyorum. Buradaki cave'lerin eklendiği güncellemeyle geleceğini düşünüyorum. Çünkü yer altına yetişen bitkiler eklemeyi planlıyorlar. Mağaralar özel mantarlar vesaire. Ee, görsellerini görmüştüm. Aslında şu an videoda da gösterebilirim ama bence hazır oyunun içindeyiz. Bir şeylerin temposunu bozmayalım. Gameplay vermeye devam edelim. Ki ben ara ara sadece o yılana saldırdı. Ee, neyse ara ara sadece yama notlarıyla vesaire falan anlatırken oralarda neyin gelip gelmeyeceğinden ya da görsellerin neler olduğundan bahsediyorum tabii ki. Şimdi burada herhangi bir şey yok ama bir an videoyu durdurayım mı diye ah geri seker dedim. Kend- yakmaya çalıştım da kendisini. Pek de başarılı olmadı açıkçası. Ha bu arada bence şimdilik dual wielding gidebiliriz. Hmm, tek şey kullan kullanıyormuşuz.
Bir kalkan da fena olmazdı açıkçası. Keşfetmeye devam edelim. Hı. Evet, eee, bir sonraki soru işareti noktamıza geldik. Gördüğünüz üzere yol üstü biraz savaştım. Abi War Trial. Oğlum siktirin gidin ya. İyileşseydim öyle gelseydiniz. Pardon. Biraz agresifçe hareket ettik. Böyle biraz geri çekilelim. Suyumuzu içip ekmeğimizi yiyip sonra bir daha su içelim. Şu peynir bir güne bozuluyor. Bunu da yerim. Boşa gitmesin. Seviye atladık. Ee, arkadaşlar Willpower yeteneğine artık gitmeyeceğiz. Belki ilerleyen zamanlarda gidebiliriz ama şu an için gitmeyeceğiz. Bir tane Agility gitmeyi planlıyorum. Counter Chance ve Dodge Chance veriyor. Çünkü yakıncıda oynayacağımız için aynı zamanda bence e, hani karşı atak yapabilmek ve rakibin ve ıskalama oranımızı azaltmak, backfire chance'ı de düşürmek bence gayet güzel bir şey. Çünkü sonuçta büyü de yapıyoruz ve büyüler backfire'dan bize ekstradan damage vurabiliyor. Ee, bunu da bir şimdilik yükseltmek istiyorum açıkçası. Şimdi yeni yetenekler açıldı. Buradaki potential difference'ı açabilmek için üç tane willpower'a daha yetenek vermek gerekiyor. O yüzden e, buna doğru ilerleyemeyeceğiz. Ki zaten ilerlemeyi de planlamıyorduk. Şöyle bir plan yapmıştık zaten. Şuradan şöyle, şuradan şöyle şeklinde ilerleyecektik. Şimdi bu Residual Charge Spell grants strike shots dealt as shock for ten turns. While the effect is active, strike and shot apply their target. İyiymiş. Ekstradan çok resist uygulama sağlıyormuş. Bu ne işe yarıyor? yedi şok hasarı verir. All resonating targets. Ki bu da rezonans etkisi bırakıyordu. Impulse etkisi bırakıyormuş ama. Ha, bu rezonans etkisi bırakıyormuş. It's within vision. Chance to daze them. The spell damage increase on each resonating target with vision. Further target attract each other to. Şöyle diyor ki bu Jolt'u attığımız kişilerde rezonans etkisi birikiyordu. Ve rezonans etkisi işte çok resist kırıyor, move resist kırıyor, kontrol resist, cooldown duration gibi etkilere e, sebebiyet veriyordu.
Ee, eğer ki biz bu yeteneği alırsak e, üstünde rezonans etkisi bulunan neredeyse sanırım herkes yüzde kırk dört şansa daze oluyor. Yan yanalarsa iki katı hasar yiyorlar. Ve e, her rezonans olmuş e, şey kişi başına yüzde yirmi beş damage'ımız artıyor. Static Field ise applies all resonating target vision static fields. Ha, her resonation etkisi birikmiş kişiye de e, static field etkisi uyguluyor. Creating three by three area around uh, each of them. Remaining the spells area effect. Şunu bir almak istiyorum aslında. Bakmak istiyorum. Field doesn't affect the caster and deals. Ha, ve static field caster etkilemezmiş. Ve immobilized olmuş şeylere karşı iki katı hasar e, verilmiş diyor. Şöyle yerlerini değiştirelim. Bundan sonra alacağımız yetenek e, Short Circuit olacak. Ben öyle planlıyorum açıkçası. Güzel. Buraya gelip experience'ımızı aldık. Şimdi sırada şuradaki soru işareti var. Evet. Farklı bir soru işaretindeyiz. Ha, Three Knives <clears throat> Hideout. Burada şey var mı? Ha, burası da bir mağara o zaman. Okey. Pekala. Şu ipi alalım. Burada bakabildiğimiz başka herhangi bir şey bulunmamakta. Burada bir ateş de varmış. Yuva varmış. Gene yumurta mı alıp fırlatsak? Hani dedim ya o kadar. Yumurtayı alıp kullanacağımı hiç düşünmüyorum. <laughs> Ha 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 falan dedim. Ardından tekrar yanıma yumurta ve ateşi koydu. Neyse. Yani burada çok bir şey bulamadık. Evet. E, yol üstü iki tane arkadaş bana sataştılar. Şimdi üzerinde bununla impuls, bunda da rezonans etkisi var. Şöyle dörde bastığım zaman şunun üstündeki e, etki tetikleniyor. Aslında static field bununla tetikleniyor. Yani impulse etkisi varken de o zaman static field'i tetikleyebiliyoruz diye yorumladım ben. Yani böyle direkt gökten inermişçesine static field'ı saplıyor adamlara. Yani toplu düşmanlara karşı aslında iyi olabilecek bir şey bu. Şimdi bu yeteneği aslında daha aktif bir hale getirebilmek için seken bir atış yapmamız gerekti. Chain Lightning tarzında bir şey varsa eee, çok daha fazla işe yarayacaktır bence. Örneğin aynen Chain Lightning bundan bahsediyordum. Bu on damage atar. Yüzde rezonans etkisi kullanır dört turluk. Then jump to all resonating target with eight tiles, starting with closest one, dealing damage and prolonging duration resonance by three turns.
Evet, bu yetenekte şey yaparım diyor. Ben diyor rezonans etkisi birikmiş kişileri etrafında atlama yaparak sekiz menzilindeyken eee, üstüne saldırırım diyor. Aslında bu yeteneği almak isteyebiliriz. Emin değilim. Ama onun da kararını veririz ya. Şu an çok düşünmeye gerek yok. Tier üç, Tier dört zamanlarına geçtiğimizde kolay oluyor şu anlık savaşlar bizim için. Static Field'ı açıkçası aşırı beğenmedim. Ama bence kötü de bir yetenek değil. Ben burayı artık keşfettik sayıyorum. Hadi bakalım. Evet. Güzel. Nasıl ya? Yani üçünü de harcadık mı gerçekten? Kendime not. Bir adet Ee, şey alacağız. Şöyle bir on bire kadar uyuyalım. Minik bir dinlenelim. Ne olacak değil mi?
Pekala. Ee, şöyle alttan şuraları keşfedip ardından Lone Farmstead'e doğru yola çıkacağım. Evet. E, haritanın şu taraflarına baktım ve çok da bir şey bulamadım açıkçası. E, işin güzel yanı şu. Aynı size dediğim gibi erken seviyelerde her ne kadar keşif e, çok az deneyim puanı verse de zaten seviye atlamamız için aşırı bir puana ihtiyacımız yok. O yüzden de e, deneyim puanımız hem bir level atladık hem de üstüne yani neredeyse yarısı kadar ki burayı bitirdiğimizde yarısını geçmiş olacak bir experience kazanmış olacağız. Aç ve susuz suyumuzu içelim en azından. O bize problem çıkarmasın çünkü burada minik bir savaşa girişeceğiz. Umarım bir savaşa girişeceğiz ve girişmedik. Aa, şaşırtıcı. Pekala, burayı lootlayalım o zaman. Shovel karavan upgrade için gerekiyor. Gayet iyi. Bunu da alalım. Kullanabileceğimiz bir şey yok. Üstümüzdeki nesneler kırılmış. Bunlar da herhangi bir karavan upgrade için kullanılamıyor. Smuggled nota bakalım. Ee, şunu alalım. Şuraya gidelim. Pişirip yiyelim. Ardından şuradaki rug'ı da alıp, alabiliriz. Ee, herhalde buradaki görevde karşımıza çıkabilecek haydutları Barrel Bravery görevini yaptığımız zaman e, herhalde halledebiliyoruz. Odar'ın istemediği şekilde tamamlayabilirdik buradaki görevi ama e, her ne olursa olsun yaptık mı? Yaptık yani. O zaman ben ilk başta bir Osbrook'a geri döneceğim. Çünkü keşfimize devam etmeden önce üstümüzü başımızı yenilememiz ve düzgün bir şekilde uyumamız gerekli. Ee, bunu yaptıktan sonra aşağı ineceğim. Burayı tamamlayacağım. Sonra bu tarafa doğru yola çıkacağım. Evet, alt tarafın ilk soru işareti noktasıyla sizinle birlikteyiz. Ee, üstümdeki eşyaların çoğunu sattım. Eşyalarımın tamamını tamir ettim. Ee, kılıcım hariç ki zaten kılıcımın da öyle tamir edilecek bir durumu yokmuş. Kolyelerimi de tamir ettirmedim ama onların da pek öyle bir durumu yokmuş. Ee, bir tane de Magister Hater Shield aldım. Tabii ki tek el kılıç oynayacağım. Fakat şimdilik bize oyunu tutması adına böyle bir silahı almış olmamın bir zararı olacağını düşünmüyorum. Sadece üç yüz altın verdim ve üç yüz altın bu aşama için bence pahalı. Gene de Benim canım niye bu kadar düştü ya? Kendime vurdum herhalde de. Pekala. Bir trail'ı bulduk. Devam edelim. Ee, <clears throat> Şimdi şöyle bir şey var. Ne kadar nereyi keşfedeceğimizi sınırlamamız gerekti bence. Yapmamız gereken şey şu diye düşünüyorum. Ben de şu dağın etrafını bir açalım. Ardından eee, geri gelelim ve şuradaki kopan parçayı tamamlayalım diye düşünüyorum. Çünkü e, kendimizi sınır belirtmezsek yani buranın tamamını açmamız gerekti. Onu da yapmayalım yani bir zahmet, değil mi? Neyse. Eee, hazır tabii ki yeni başlatmışken videoyu bu sefer güldürmedi. Evet. Biraz moralim yerine gelsin diye içtim bunu bu arada. Moral change var mı acaba? Aynen. Moralimiz değişiyor. Herhalde yüzde yetmiş olur bu şey bitince. Olmadı. Yani geçmişiz. <laughs> Sarhoş gibi <laughs> yolumuzu şaşırmışız.
Aa, atel yokmuş üstümüze. Bu biraz kötü oldu. Yalan söylemeyeceğim. Pekala. Aa, bence yapmamız gereken şey nehiri etrafında şey yapmak. Aa, direkt olarak fikrimi değiştirdim. Şimdi nehri geçmek çok zor. Karşıya geçmem gerekecek şuradaki soru işaretleri için. Bence buradaki keşif kesmini Menşer taraflarına bırakalım. Burada yapmamız gereken şey nehrin bu tarafını da kontrol etmek. Ardından geri dönmek olsun. Ardından nehrin bu tarafına bakarız ve sonrasında yukarı doğru yol alırız. Daha güzel bir keşif rotası olur gibi geldi bana. Evet. <clears throat> Pardon, çok pardon, çok özür dilerim. Agility'ye bir puan veriyoruz ve ardından buraya geri dönüyoruz. Bence eee, short circuit'u alabiliriz. Hala böyle düşünüyorum. Evet. Artık olabildiğince fazla kişiye rezonans etkisi biriktirip dört ve beşi aynı anda patlatacağız. Ee, static field'ı mı ilk patlatsak? Hayır. Short circuit'u ilk patlatıp sonra static field'ı patlatacağız. Çünkü short circuit'un e, daze ihtimali var, yüzde kırk dört ihtimalle. Ve e, evet, hani daze atabildiği için oldukları yerde sabitliyor. Bence bizim açımızdan sabitleme daha önemli bir özellik. Zaten düşmanlar değil, biz şu anda kendimize backfire'la hasar veriyoruz açıkçası. Neyse, yolumuza devam edelim hadi.
Pekala. İlk savaşımıza gireceğiz yeni yeteneğimize. Hmm. In Dyer's name. Dyer'ın adına. O yirmi dört mü vurdu? Aa. Oo. Yanlış görmedim değil mi? Bunlar yirmi dört damage mi yediler? on iki yediler. Herhalde geçen sefer yan yana oldukları için fazla hasar yediler. Manamız kalmadı ama. Hmm, bu yeteneklerin de mana bedelleri fazla. yirmi bir mana harcıyor, on altı mana harcıyor. Evet. Yani aslında manamız da yeter de iki mana arası bekleme yapmadık. O biraz bizi etkilemiş olabilir diye düşünüyorum. Ah, yolumuza devam edelim. Pekala, kendimi gayet boktan bir durumun içinde bulundum. Ee, ve Gwynvere'in iksirini kullanmam gerekebilir burada. Çünkü kolum kırık. Kolum kırığı düzelmedi. Yani kolum kırık değil, e, yaralanmam var ve dediğim gibi düzelmedi. Şimdi bu kanatma etkisi uygulayabilir bize. Biraz korkutucu. Tamam, yapamadı. İksir içelim. Kime odaklanmalıyız ilk? otuz dokuz, yedi. Bu kendiliğinden ölecek. İlk buna odaklanmamız daha mantıklı bence. Pekala. yedi. Ah, onu almak istemedim ya. Tüh. Şunu öldürelim bari. Ah. Pekala. Çok yedi yaşanacak bize. Bu manevra bize yedi yıla mal olacak. Evet. Aa, hayır. Bir soru işareti noktasına daha tekrar birlikteyiz.
Ne olduğunu ben de merak ediyorum. Umarım bir haydut kampıdır. Troll domain bulduk. Hiç, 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 hiç bulaşmadan yolumuza devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir görüşüm var arkadaşlar. Ben tekrar seviyemi alırım. Bu konuda probleminiz olmasın. Aynı yeteneği alacağıma da emin olabilirsiniz. Kendim şuraları da açacağım. Ardından dediğim gibi haritanın bu tarafına doğru yol alıp burayı da tamamlayacağım. Bence buradaki keşfi size göstermeme gerek yok. Keşif videolarını bence az yapmalıyım. Çünkü son derece durağan ve tempoyu bozan videolar oluyor. Sadece önemli birkaç tane kasaba var şurada ve onların nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum. Fakat dediğim gibi, şimdilik bunlardan uzak durmak bence çok daha mantıklı. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.